Temiz dünyamız, temiz çevremiz. Doğamız için el ele verdik hepimiz. Yapalım her yeri tertemiz, budur bizim her daim gayemiz.
Doğamız en değerli hazinemiz, en kıymetli servetimiz. Koruyalım, yapalım tertemiz, budur bizim her daim fikrimiz.
Doğa bizim yaşam kaynağımız. Verelim el ele sevginin gücüyle. Sahip olalım çevreye, umutla bakalım geleceğimize.
Hava, su, toprak için. Hep verelim el ele, temiz kalsın çevremiz, gelecek nesillere.
Biz seni çok sevdik. O günden bugüne el ele verdik. Senin sayende güzel günlere geldik. Teşekkürler doğa anamız.
Doğa için doğduk, onunla bir bütün olduk. Onu geçmişten emanet aldık, sonsuza dek korumaya yemin ettik.
Atlar ey şahə qalxar, quzular çöldə otlar, gül ətirli bağçalar qəhqəhələrlə dolar.
Ağaçta öter kuşlar, doğada ağaç yaşar, insan doğaya bakar, ormana yağmur yağar.
Bak doğa hep senin yanında, bak muhtaç korunmaya, duy huzuru etrafında, derelerin coşkusu, kuşların cıvıltısıyla.
Doğa her yerde, bak dinle senin içinde. Duy onu kalbinin en derin yerinde. Sakın kirletme onu, zarar verme. İhtiyacı var bizim sevgimize.
Hər tərəfdə yaşıllıq, gözlərimiz zövq alsın. Təbiətin qoynunda ruhumuz qidalansın.
Korumalısın yemyeşil ormanları, dinlemelisin cik cik öten kuşları, izlemelisin cıvıl cıvıl akan dereleri, sevmelisin hepimize ait doğayı.